Flash'ta zengin animasyonlar yapabilmemizi sağlayan en önemli özellik, sembollerin zaman çizelgesinin diğer zaman çizelgelerinden ve hatta ana filmin zaman çizelgesinden bağımsız olarak davranabilmesidir. Şu anda filmimizin ana sahnesindeyiz. Bunu filmimizin üst kısmında yer alan Scene 1 yazısından anlayabiliyoruz. Zaman çizelgelerinin bağımsızlığını, yani birbirinden bağımsız davranabilmesini anlayabilmek için ana filmimin, yani ana sahnemin zaman çizelgesine iki tane daha katman oluşturuyorum. Ve şu anda ana filmimin zaman çizelgesinde Layer 1, Layer 2 ve Layer 3 adında 3 tane katman oluşturmuş oluyorum. Herhangi bir katmanı seçiyorum. Bu katmanın içerisine bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgeni seçip bir kütüphane elemanına dönüştürmek istiyorum. Bunu yapmak için kütüphane panelimi açtım ve çizmiş olduğum çizimi kütüphanemin üzerine sürükleyip bıraktım. İsim olarak kutu ismini veriyorum ve OK butonuna tıklayarak nesnemin kütüphaneye eklenmesini sağlıyorum. Sahne üzerindeki nesnemi seçtim. Properties paneline baktığım zaman bunun kütüphanemdeki kutu elemanının sahne üzerinde bir yansıması olduğunu anlıyorum. Şu anda bu yansımayı kullanmayacağım. O yüzden klavyemden Delete tuşuna basarak ilgili yansımanın sahneden silinmesini sağlıyorum. Şimdi zaman çizelgemizi tekrar inceleyelim. Ana filmimizin zaman çizelgesinde 3 tane katmanımız var ve bu 3 katmanımız da boş. Bir de kütüphane içerisinde yaratmış olduğumuz kutu elemanının zaman çizelgesine bakalım. Bu zaman çizelgesini izleyebilmek için kutu elemanının üzerine iki kez tıklıyorum. Şu anda kutu elemanı içerisindeyim ve kutu elemanının içerisindeki zaman çizelgesinde bir katman olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla buradan kutu elemanının zaman çizelgesinin filmin ana zaman çizelgesinden ayrı bir zaman çizelgesine sahip olduğunu da anlayabiliyorum. Flash filmlerinin zengin olmasını sağlayan, Flash animasyonlarının zengin olmasını sağlayan bu şekilde yaratmış olduğumuz iç içe zaman çizelgeleri olacak ileriki dönemlerde. Biraz önce Flash filmlerindeki sembollerin zaman çizelgelerinin birbirinden bağımsız olarak davranabildiğini söylemiştik. Aynı zamanda bir kütüphane elemanımız var ki bunun zaman çizelgesi şu ana kadar alışmış olduğumuz zaman çizelgesine göre oldukça farklılık göstermekte. Bu kütüphane elemanımızın ismi de türü de buton, yani düğmeler. Şimdi bir düğme kütüphane elemanı oluşturalım. Bunu oluşturabilmek için sahne üzerine bir çizim yapıyorum. Bu çizimin dolgu rengini değiştirdim. Sarı yapalım. Evet. Daha sonra Modify'dan Convert to Symbol ya da sahneye sürükleyerek açılan pencereden Convert to Symbol, yani dönüştür şeyin penceresinden tipi buton olarak belirliyorum ve isim olarak da ilk buton diyorum.
Ve OK diyerek kütüphanede ilk buton sembolümün oluşturulmasını sağlıyorum. Buton sembolümün ikonuna baktığım zaman üzerine tıklanabilecek bir öğe olduğunu kolaylıkla anlayabiliyoruz. Şimdi buton sembolümüzün sahne üzerindeki yansımasını seçelim ve silelim. Kütüphane üzerindeki ikonun üzerine tıklayarak buton sembolümüzün içerisine girelim. Ve bu buton sembolün içerisinde değişiklik yapmaya başlayalım. Buton sembolümüzün görmüş olduğunuz gibi bir katmanı var. Ancak bu katmana ait olan zaman çizelgesi şu ana kadar alıştırmış olduğumuz zaman çizelgesinden oldukça farklı bir görüntüye sahip. Butonun sahip olabileceği kare sayısı toplam 4. Bunlar up, over, down ve hit alanı olarak belirlenmektedir. Şimdi bunların neler olduklarını kısaca anlatalım. Up hali butonun sahne üzerinde hiçbir etkileşim olmadan durduğu haline denmektedir. Yani biz sahne üzerine bir buton koyduğumuz zaman ve kullanıcı bu butonun üzerine fareyle gelmediği zamanki halidir. Butonun over hali kullanıcının fareyle butonun üzerine geldiği zamanki hali. Down hali kullanıcının mouse'la farenin üzerine tıkladığı, mouse'la butonun üzerine tıkladığı zamanki hali. Hit alanı ise butonun tıklanabilecek alanı belirlemektedir. O zaman şimdi bu alanları tanımlayalım. Up halinde butonum sarı. Over'a gelip insert keyframe diyorum. Over halinde butonumun turuncu. Down halinde ise butonumun koyu kırmızı olmasını istiyorum. O zaman down haline gittim. Sağ fareyle açılan menüden insert keyframe dedim ve renk olarak kırmızıyı belirliyorum. Butonun hit alanını belirlemezsek Flash otomatik olarak butonun tıklanabilecek alanını hesaplayacaktır. Şu an için otomatik olarak bırakıyorum. Yeni bir katman oluşturdum. Bu katmana da bir yazı yazmak istiyorum. Evet. Yazıyı geldim buraya tıklıyorum, yazıyorum. Ve buraya yazı olarak buton diyorum. Ancak yazımız oldukça büyük oldu butonumuza göre. Yazıyı seçiyorum ve Properties panelinden yazımın daha küçük bir değere sahip olmasını sağlıyorum. Evet. Renk olarak da beyaz rengi seçiyorum. Şu anda butonum up halinde böyle bir görüntüye, over halinde böyle bir görüntüye, down halinde de böyle bir görüntüye sahip olacak. O zaman butonumun up halindeki görüntüsünü siyah yapmak istiyorum. Ancak over halindeki görüntüsü de değişiyor. Çünkü over hali up halindeki anahtar kareye kareyle bağlanmış durumda. O zaman butonun over halinde farklı bir metne sahip olmasını ya da farklı renkteki bir metne sahip olmasını istiyorsak over haline gelip sağ fareyle açılan menüden bir anahtar kare yerleştiriyorum. Ve butonumun üzerindeki bu metni seçerek farklı bir renk almasını sağlıyorum. Butonumun down halinde de beyaz olarak gösterilmesini sağlamak için over halinin down haline kadar kareyle uzatılmasını sağlıyorum. Şu anda zaten over hali down haline kadar kareyle uzatılmış durumda. Dolayısıyla bir işlem yapmama gerek yok. Şimdi ana sahneme dönüp kütüphaneden butonumu sahnenin üzerine bırakıyorum. Evet, şimdi butonumuzu test edelim. Butonumuzu test etmek için kontrolden Test Movie seçeneğine tıklıyorum. Filmimiz çalıştı. Şu anda butonumuzun up halini görmekteyiz. Yani kullanıcıyla herhangi bir etkileşim içerisinde değil. Faremizle üzerine geldiğin zaman butonumuzun over halini, tıkladığımız zaman, elimi basılı tutuyorum şu anda, butonumuzun down halini görebilmekteyiz. Bir de butonumuzun hit alanını belirleyelim. Tekrar buton sembolümün içerisine gittim. Katman 1 ya da katman 2 fark etmez. Herhangi bir alana bir insert keyframe diyerek bir anahtar kare yaratıyorum. Dikdörtgenin hit alanı dikdörtgenle aynı büyüklükte değil de, daha doğrusu butonumun hit alanının aynı büyüklükte değil, daha küçük olmasını sağlayabilmek için bir seçim yapıp klavyemden delete tuşuna basarak burayı siliyorum. Şimdi ana sahneye dönüp tekrar filmimizi kontrolden test movie dediğimizde butonumuzun sağ taraftaki alanına geldiğimiz zaman aktif olmadığını, yani çalışmadığını, ancak sol taraftaki alanda çalıştığını görebiliyoruz. Bu şekilde çalışmasını sağlayan butonun hit özelliğinin farklı büyüklükte belirlenmesidir.